Hoş bulduk, hoş bulduk. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin T R T'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah.
Edepsiz bir teklif aldım. Ben de bu edepsiz teklife gittim. İcabet ettim. Gereğini yaptım. İşim bitince de, e, konu bitince de oradan ayrıldım.